Merhaba sevgili dostlar. Bu sebze hayatınızı değiştirecek. Bu gördüğünüz kırmızı pancar. İnanılmaz görünüyor, değil mi? Ama bu sadece güzel bir renk değil. Aslında tam bir süper güç kaynağı. Bugün hayatınızı nasıl değiştirebileceğini göstereceğim. Ve sadece bir, iki değil, tam yedi farklı şekilde. Bu videonun sonunda neden her gün pancar yemeniz gerektiğini anlayacaksınız. Sonuna kadar izleyin ve faydalarını keşfedin. İlk olarak en hayati organ kalp. Kalbiniz vücudunuzun motorudur ve en iyi şekilde çalışmalı. Pancar, kalbinizi koruyan bir kalkan gibi çalışır. Nitrik oksit üretimini artırarak kan basıncını düşürür ve damarları rahatlatır. Bu, kalbinizdeki yükü azaltır. Tansiyon hastaları için büyük destek. Damarlar otoban gibi açılır, kan vücutta özgürce akar. Artan akış, dokulara ve özellikle beyine daha çok oksijen taşır. Sonuç, daha fazla enerji, daha iyi odak, daha hızlı toparlanma. Gün içinde zihinsel keskinlik ve berraklık hissi. Beyninizden ayak parmaklarınıza kadar verim artışı. Sanki vücudunuzdaki tüm ışıklar yeşile döner. Bu kırmızı kök, beden ve beyin için yakıt. Spor salonunda çabuk tükeniyor musunuz? Antrenmandan altmış dakika önce bir bardak pancar suyu deneyin. Bilim, nitratların performansı yükselttiğini gösteriyor. Damarlar genişler, kaslara daha çok oksijen taşınır. Daha geç yorulursunuz, daha uzun koşar, daha ağır kaldırırsınız. Maratoncular, bisikletçiler, vücut geliştiriciler yıllardır kullanıyor. Siz de bir sonraki antrenman öncesi deneyin ve farkı görün. Vücudunuz içten içe paslanır mı? Oksidatif stres evet. Serbest radikaller hücrelere zarar verir. Pancardaki betanin güçlü bir antioksidandır. Hücreleri korur, yaşlanmayı yavaşlatır, riskleri azaltır. Daha parlak cilt, daha iyi his. Bu, bugüne ve geleceğe bir yatırımdır. Karaciğeriniz vücudun detoks merkezidir. Pancar, karaciğeri destekleyen betain içerir. Toksinlerin işlenmesine ve atılmasına yardımcı olur. Adeta karaciğerinize bir spa günü hediye edersiniz. Sonuç, daha iyi sindirim, temiz cilt, yüksek enerji. Diyetinize ekleyerek büyük iyilik yapın. Şişkinlik ve kabızlık yaşıyor musunuz? Pancarın lifi, bağırsak hareketlerini düzenler. Lif, iyi bakterilere prebiyotik yakıttır. Hacim kazanan dışkı daha kolay ilerler. Tuvalet rutini İsviçre saati gibi dakik olur. Şişkinlik azalınca daha hafif ve enerjik hissedersiniz. Sürekli yorgun ve nefes nefese misiniz? Pancar, demir ve folat sağlar. Kan yapımı için kritik. Yeni kırmızı kan hücrelerinin üretimini destekler. Doğal, sindirimi kolay bir demir kaynağıdır. Oksijen taşımı artar, yorgunluk azalır. Kalp, enerji, sindirim, kan üretimi. Hepsi pancarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bol bol pancar tüketin. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.